Hadi mal başına toplandı ya. Şimşek vurdu lan. Bahadır ara Bahadır.
Büyük bana yıldırım bile düştü lan. Hadi hadi.
Çabuk çabuk gel. Acayip kokuyor ha. Ta şeyin kokusu buraya geldi şimşek.
Murat abi şunu çek de ya.
He?
Çekiyorum ha.
He, çekiyorum. Bak hele. Mal da başına toplandı ha. Görüyor musun? Gene ki biz oraya gitmiştik lan. Dedim oraya gidek dedik. Ha geçi de oraya yığılmış. Lan dikkat et bir daha düşer de. He? Bak hele ölmüş mü? Kesek kesek hemen kesek lan. Olur mu?
Evlat gelin alır ya. Öbür mallara etki eder mi?
Şuna bak ya. Yok canım. Ya oradaydık görmedin mi? Koca yine sırtının üstüne çevirdi ya.